Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk böyle profesyonel bir player videosu olabilir. Bugün eskileri yad edeceğiz ve böyle videolar gelmeye devam edecek. Ben devrim yapmaya geldim. Bu adam devrimci. Bu adam devrimci mi? Neyse. Şimdi hadi oyunumuza geçelim. Oyunumuz poki.com.tr'den oynuyorum oyunumu. Güzel bir oyuna benziyor. Sesini açalım birazcık. Ses nereden açılıyordu lan? Heh, buradan. Sesi iyi gibi. WASD ile kontrol edeceğim zaten. Bakalım. Niye oynanmıyor? Heh, başladık. Zıplayalım. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar bu bir tane kel bir adam benziyor ama yorumlara yazın. Ne yapacağız buradan? Ne bu? Ananı avradını. Zıpla. Aferin. Bak yukarı bakıyorum da sıkıntı olmaz herhalde. İn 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 in. Aferin senin. Lan çık lan çık. Çıkmıyor. Bunu ne yapacağız? Bunu alacağız. Ha, anladık mı? Ben bilgisayar şu tarafta olduğu için ben şöyle bakamıyorum, böyle bakıyorum. Zıpladım. Lan. Çık lan. Ne özürlü bir kavatmışsın. Burada ne yapacağız? Allah Allah Allah. Ne oldu? Ya Allah belanı versin, reklam soktu ya. Reklam soktu. Reklam arası. Pıs. Geldik. Zıpladık. Ne işe yarıyor bu? Oo. Aa, ittireceğiz onu. İn şundan. Çık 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 çık. Helal. Evet. Nasıl oynama? Vay be, eğlenceli oyunmuş bu arada. Ha, şu dediğim gibi Poke.com.tr'den oynuyorum oyunu. Bu ne? Çık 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 çık. Lan. Burada ne yapacağız? Oğlum düşme. Aferin. Canım azalıyor mu öyle? Azalmıyormuş ki. İkinci bölümü de bitirdik. Güzel. Allah TNT diyor. Ananı sikeyim. Çık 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 çık. Bak nasıl çıkıyoruz, çok iyiyiz ya. Ananı sikeyim. Ne bu? Aa, öldük.
Oo, adamı böyle sokarlar. Ne yapacağız burada? Aa! Gitti güzel. Çık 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 çık. Hop Allah hop. Saati nasıl? Nasıl göstereceğim? Nasıl bana? Her türlü ters gözüküyor amına koyayım. Neyse. Lan. Bir anda şey olduk lan. Karardı ekran. Zıpladık. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Lan ölmedim lan ölmedim. Ne yapıyor bu? Kaç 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 kaç. Allah senin belanı versin. Sür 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 sür. Öyle. Oğlum. Lan. Buradan zıplayamaz ki. O zıplıyormuş. Aa. Oradan çıkamazsan döverim seni. Helalsin be. Ananı bacını sikeyim. Hata yaptık gibi ama. Hocam biz buradan nasıl geçeceğiz? <laughs> Geçtim. Hey sokma reklamı artık bana. Puh. Yine reklam yedik. Geç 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 evladım geç geç geç. Öbür bölüme geçiyoruz. Ya sen Allah belanı versin. Ne reklammış lan bu? Ha yine TNT. Ha Allah belanı versin. Nasıl geçeceğiz oradan biz? Allah Allah, TNT patlamadı lan. Bir şey anlamadım ama. Ha buradan şey yapıyormuşuz, tamam. Güzel. Buraya da geçtiğimize göre bu ne? Demek ki seni alacağız biz değil mi? Anladım o işi. Çık çık çık.
Ne yapacağız acaba bununla? Aa! Öldük lan. Anladım abi. Şimdi bunu buradan atıyoruz. Aa! Aa, yine öldü. Bu sefer geçtik. Bu sefer geçeceğim. Hadi Allah'ım. Allah Allah, çok gitti, çok gitti. Zıpla zıpla zıpla. Adam. Ha, bu ne? Tamam, yine çekiyor. Oğlum bu bebe ne güçlüymüş lan. Her yerden şey yapıyor. Aa! Çık oğlum, çık lan, çık lan. Allah belanı versin senin gibi oyuncunun ben. Güzel indik. Tutma onu, tutma. Sıkın lan şimdi. Ha? Ne oldu lan? Aa! Geçemedim, geçemedim. Bir daha. Bakalım menzil orası. Tamam. Ama iyi zıplaman lazım orada senin. Geçerim. Ne bu? Oğlum bu bildiğin Red Ball 4 la. Oynayan var mı Red Ball 4'ü bilir. Yani Red Ball 4'ü oynayan varsa bilir bunları. Çıksana la. Hop göm. Aa! Ah bekle.
Çıktın. Çok güzel. Hehehe. Oo, geçtik. Zıplarsın. Uf, gençler yaptım. Aa. İnelim. İnme, sakın inme. Of. <laughs> Ben özelim lan. Ben özel olanım. Gençler biz buradan nasıl geçeceğiz? Yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.